Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar, köpeğimiz gelecek ama köpeğimizin gelmesiyle birlikte beraber çalışma masası. Ama fırınımız yok. Nasıl ya? Fırınımız olsa nasıl olur ki böyle? Ben inanmıyorum. Amacımız köpek bulmamız gerekiyor. Şu evime bakar mısınız? Oh, yağmur da başlamış. Aa, bu tavukların sesi mi? Demek buradan geliyor ha. Tavşan, tavşan, beni de gel. Bibi, değil mi bibi? Mal öldü. Neyse. Lan geliyor. Neyse. Hay anasını mı? Camlı da yaptım, evimi de yaptım. Bak burada biri ölmüş. Diyelim ki portal burası. Mesela çöl ne alaka demişsiniz. Ben de sizinle... Ne oluyor bu ne? Ağaçlar kırdım lan, ne oldu lan? Yok anasını. Hemen yapmamız gerekiyor. İçinde olan tüm sandıkları buraya getireceğim. Hiçbir şey eğlendirmiyor mu ağaçlar? Artık şu evin içinde creeper'lar, zombiler olamaz. Bu nasıl olur? Keşke ışık koysaydık ya. Vallahi ışık koysaydık ya. Ağaçlar, size kötü haberim var. Siz ne alaka ya? Arkadaşlarım, herkes gelecek. Gelin lan. Abi geliyoruz. Gel. Gel hadi. Gel. Gel seni bir öldüreyim. Bu ne, bu kaktüs mü? Şunları koy. Oyun gelir misin? Oo, çok azar veriyor. Lan gel lan.
Ya ben sana ne dedim yapma diye.
Creeper nerede? Creeper gitti.
Ha, burada.
Ne yapma? Neyse hadi yatayım. Yat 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 yat. Bismillah. Hadi olamaz, geldi. Vallahi geldi. Yemin ederim geldi lan bu. Gelelim sonra ne? Nereden geldin? Oo, az kalsın patlayacaktı lan. Ağaçlar az kalsın patlayacaktı lan. Kır şimdi, kırdığımdan olacak. Kırılmadı, patlatılmadı. Oğlum, daha önce burada bir tane kargo çıktı. Hemen inanamadım. Oo, eyvah, burada bir tane creeper var. Yani kaç tane creeper var? Of, köpeğimi çok özledim. Zaten 36 tane kemiğim var. Benden sana ben en şerefsiz sevgilisiyle video çekmeyi. Neyse.
Oğlum lan gelin kayıplar. Ulan sizi bir öldüreyim var ya.
Ay ne cennet.
Patla. Ne oluyor oha? Çöl biraz hasara indi valla. Sen bakayım. İşte bu kumlarım oldu. Creeper'lardan tüm kumlardan çok iyi kum farmı yaparım ben de. Ya mob farmı nasıl yapacağız? Yani Creeper'cığım. Sen de patla. Ay anasını mı? O da patladı mı? Eyvah, burada da bir tane Creeper var. Ya ne yapacağız oğlum bu Creeper'larla ya? Gel şimdi ben seni ne yaptığını biliyorum. Tamam. İşte bu da patladı. İşte lan. İşte bu. Güzel portalım benim. Seni çok özledim. Bir saat seninle oynuyordum. Önce gövdesini yapmıştım. Şimdi nasılsın, iyi misin? İyiyim abi. İyiyim valla. Tamam. Ben de köpek bulmaya gideceğim. Evet, senin creeper varsa bana söyleyecek. Tamam. Köpek bulup hemen gelelim. Arkadaşlar karşınızda. Nerede bu köpek? Suda mı lan bu? Köpek! Köpek neredesin? Arkadaşlar köpeğin nerede olduğunu biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Falan. Lan nerede? Aha işte buldum ben seni. Hiçbir yere gidemezsin. Biliyorum, sonra ne? Al o zaman. İşte köpeğimiz oldu. Abi ben seni çok özledim. Ne oldu? Bir şey mi söyledin? Ya ben ölmüştüm. Sonra ne oldu? Kasap beni öldürdü mü? Ben seni öldürdü ya. Ya şu kasa var ya. Bizim eski evimiz vardı ya, eski evimiz. He, eski evimiz ne oldu? O yok oldu. Aa ya niye yok oldu? Ne yapacaksın ki? Ne? Yani seni niye alamıyorum? Hadi gel. Gel şimdi bizim evimize. Abi kötü bir şey olursa var ya ben ağzına sıçayım. Oğlum niye küfür ediyorsun? Creeper mı geldi? Vallahi Creeper geldi. Portalımı kırdı baksana. Eşek herif. Ay camını da kırmışlar. Çok hemen gelmen gerekiyor.
İşte burası bizim evimiz. Çabuk gelmen gerekiyor. Hemen evimiz patlayacak. Çabuk. Hadi. Portalımız niye kırıldı ya? Bak camım da gitti. Neyse şunu düzeltiriz. Portal da kırıldı. Ya Creeper olduğunu niye bilmiyorum oğlum ya. Creeper ne? Kameraya bakarsın Creeper görmemişim ben. Creeper buradan mı geldi yoksa buradan mı geldi? Ya da tam ortasında. Ama bilinmiyor. Neyse. Çakma taşımız var mı bizim? Çakma yok. Çakmamız olsaydı hem her zaman işimizi yapardık. Neyse de ben de tavşan yiyeyim dedim ama bir şey olmadı. Acıktım valla. Oğlum burada bir tane cam kırılmış. Düzeltiriz orayı. Tamam köpekçim. Oğlum tamam da burayı aydınlatman gerekiyor. Aydınlatacağım tamam. Tam 14 demirimiz, bir çakma taşımız falan yok. Ama buldum, çakma taşı bulalım. Çakma taşı yaparız. Onunla bir tane portal açarız. Çakma taşımız nerede? Eyvah kırdım lan. Yok kırılmadım. Şimdi amacımız çakma taşı bulmak. Oğlum. Niye creeper'lar duruyor oğlum ya? Bir tane de şeye kırıldı. Neyse. Burası aynı. Aa bak bu şeye benziyor. Sarı şeye benziyor bu aslında. Sarışın. Neyse ben gideyim şöyle. Lan. Oğlum çabuk söyleyin. Vallahi döveceğim sizi. Çakma taşı bulması için. Oğlum burası nasıl bir biyom ya? Yeni bir biyomla karşılaştık. Yani bu biyom çok iyi. Vallahi bu biyom çok iyi ama çakmayı nereden bulacağız? Neyse onu kıralım şöyle. Yok şaka yaptım şaka. Amacımız çakma taşı bulmak. Ha, burada bir tane köylü zombi var. Onu nasıl çevireceğiz? Bunu... Evimi yakmaya mı çalıştın lan sen? Tamam bir tane yetti bize. Tavuklarım. Tavukları pişirmişim. Sadece arasına gönderdim. Ne yaptın oğlum? Ya of. Kaybet her zaman geliyor ne satayım. Mal ya. Bu da öldü. Kaybı cenneti olduk ya. Vallahi burada kayboldan buluyor. Bu bölümün konusu tüm bir Creeper geldi. Yani biz biliyoruz işte. Kayıp. Biz bunu kayıp bölümü diyelim. Ya da şey mi diyelim. Aa bak burada bir tane var. Ne yap? Aa tamam bir tane yeter bize.
Kıracağız. Lan oğlum. Sadi arasına dönmüş. Hadi. Yine aynısı çıktı. Hadi bir daha. Niye aynı hepsi çıkıyor? Ne ara izledik oğlum burayı ya? Yine karşıma kayıp mı? İşte çakma taş yaptım. Tamam. İşte çakma taşımız oldu. Tamam, artık bizde kalacak. Kalmazsa çok kötü olur. Şurada bir tane bitki var. Burada bir tane, iki tane. İşte bu biyomda bu çöl biyoma kadar. Şu an çöldeyiz değil mi? Çöldeyiz, evet. Amacımız gideceğiz oraya, ben inanamadım. İşte evimiz karşımızda. Mesela camları da yapmak yaparız ama dikkat etmemiz gerekiyor. Oğlum creeper'lar niye bizim evimize geliyor ya? O patladı nasıl? Nasıl yani biz anlamadım gitti ya. Hemen bizi kırılması oynuyor. Şuna bakar mısın? Esrar bir tane camlar vardı. Çat diye kırıldı. Nasıl öyle oldu ben inanmadım. Bu bölümde çok kötü şeyler yaşanıyor vallahi. Gideceğiz oraya, oraya gitmemiz gerekiyor. Allah'ım ne oluyor ya? Bana sabırlar vermen gerekiyor. Tamam. Ben evimi niye yakıyorum ya? Tamam olsun. Şimdi camı nasıl yapacağız bilmiyorum. Abi ışıklar oldu mu? Ben şu kömür bulsam iyi olur. Dikkat et. Vallahi dikkat etmen gerekiyor. Ay, evet hemen. Hemen evimiz patlayacak. Abi patlamaz. Ben seninle güveniyorum. Patlarsa bana söyle. Ne oldu kaldı? Ya şurası bir kırıldı. Kırıldı mı orası? Ya ben sana dedim kayıplara yol açma diye. Ben nereden bileyim onun kayıpların olduğunu? Doğru şık okumam gerekiyor. Bir dahaki bölümde o camı getireceğiz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Tamam tamam. Crafting table'dan istediğimiz kadar şey yapabiliriz. Bir yön var. Hayır, böyle harita yaparız. Burası işte. İşte bizim yakınlaştığı yer. Şey yapalım mı?
Bunları da bir tane chat yap. Bunu da şurada koyalım. Nasıl olmuş? Abi buldum, çok güzel olmuş. Nasıl oldu? Boss. Çok güzel bir işimiz oldu valla. Evet abi, evet evet. Neyse. Aha, şu kaktüslere bakalım. Bir dürbünüz olsaydı burayı görürdük ama şimdi bunu nasıl tamir edeceğiz? Bir köye gelip bize bir tane verir. Ne diyeceğiz ki yani? Evet. Buraya bir tane modlar doğacak. Ah ah. Baksana portalımız ışıl ışıl. Hemen Nether'e gelip hemen Nether'e gidip hemen geliyorum, tamam mı? Öf. Şu kumları temizleyelim şöyle. Tamam, 49 tane yeterli bize. Hadi. Görüşürüz. Hadi bakalım. Bir portal yeterli bize. Oğlum ateş yansaydım ne olur? Şunu yakayım şöyle. Aa bak son. Artık bunları böyle söndürebiliriz. Asbetli kum taşıyla neler yapılıyor? Amacımız buradaki ateşleri. Aa, gaz nereden geldin? Gelirim sana ne? Neredeydin ya? Ben seni bekledim. Benim evimi niye patlattın lan sana? Benim evimi niye patlattın? Benim evimi niye patlattın sen bakayım? Patlatırım sana ne? Vallahi döveceğim seni. Kır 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 kır. Kır oğlum.
Çoka krem. Şimdi çoka krem.
Ay kötü oldu bu. Vay canına, güzel kırmışız.
Çoka krem.
Oğlum pantolonum kıracak.
Çoka krem.
Biraz sus.
Çoka krem.
Nerede lan bu gaz? Neyse gaz gitmiştir. Hemen videomuzu bitirmemiz gerekiyor. Hadi. Ha, nereden geldin sen? İşte bu be, işte bu. Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Çoka krem.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay.